Zehra ablacığım, sen Baykoçlar'dasın. Bulgaristan'ın bir köyü. Memnun musun burada?
Memnun.
Memnunum. Şimdi çok güzel şeyler yapmışsın. Bize güzel kompostolar tattık. Kompot. Kompot deniyor değil mi onlara?
Kompot.
Kompot deniyor. Onlardan tattık. Zaten harikaydı. Ellerine sağlık senin. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Burada değişik otlar var. Değişik bir sürü biberlerden közlenmiş konserveler yapmışsın. Bu da çok güzel. Yalnız bunun içine suyu ben çok merak ettim. Ne koyuyorsun?
Sirke koyayım, tuz koyayım, şeker koyayım. Yarısını su koyacaksın, yarısını sirke.
Yarısı su, yarısı sirke. Tamam.
Sobanın üstünde çıtır pıtır yapacaksın, koyacaksın onların içine.
Heh. Çıtır pıtır yapacağız.
Ye.
Közleyeceğiz. Ondan sonra koyacağız hepsini. Ondan sonra sirkesini, suyunu, şekerini.
Sirkesini, suyunu baştan koyacaksın içine. Yarı sirke, yarı su.
Yarı su
Ondan sonra pişirdiğini koyacaksın içine.
içine koyuyorsun.
Sıcak sıcak bir daha tepesi üstü kapıyorsun.
Evet. Ondan sonra havası çıksın ki bir daha bozulmasın.
Örtüyorsun üstünü.
Örtüyoruz. Soğuyunca zaten bizim işimiz bitmiş oluyor değil mi?
Ye. Tası bitiyor.
Çok teşekkürler. Yani gerçekten bunlar çok güzel şeyler. Soban zaten bir harika. Sobana bittim zaten. Yani bir bakacağım ben almışım sobayı gitmişim. Sobasız kalmışım. O da olabilir yani şu anda. <laughs> Biraz soğumasını bekliyorum sobanın. Ama gerçekten.
Soba ötede, öteki evde de var, öbür odada da var küçük soba. O yeter bize. Sana istersen götür.
Ay sağ ol ya.
Götürebilirsen.
Yemin ederim gel.
Var.
Gel. Çok teşekkürler. Evet ben sobayı buldum. <laughs> Benim iş artık tamam.
Soba var.
Artık bu peçka, biz de peçka diyoruz bunlara.
Ya, biz de peçka diyoruz, Bulgarca peçka.
Ha. Ha.
Türkçe soba diyoruz biz.
Aa süper. Benim babaannemler aslında Karacaovalı, Yunan maciri ama biz peçka diyoruz. Aslında peçka Bulgarcasıymış.
Ye Bulgarca. Peçka onlar diye Bulgarlar diye peçka.
Bizde bir karışıklık var o zaman. Çok teşekkürler ya. Gerçekten. Bizi misafir etti. Burada güzel kompotlarından içtik. Seni de Kırklareli'ne bekliyorum, tamam mı?
Tamam.
Yolun düşerse uğrayacağım.
Düşerse uğrarız.
Ben de sana güzel bir yemek yedireceğim. Tamam mı?
Tamam, etli yapma ama.
Etli yapmayayım. Tamam, etli yapmayayım. Neli istiyorsun?
Sebzeli ne yaparsan yap.
Tamam. Sebze, tamam. Sen vejeteryansın yani. Tamam.
Pek et yemeyeyim ben çok.
Tamam, tamam.
Acık da diyeyim. Kızken hiç yemezdim, datmazdım. Annem yalvarıydı. Hiç datmadım. Bir daha acık acık başladım böyle.
Tamam.
Çimdik çimdik yiyeyim. Eti
Tamam.
Eti nasıl yiyesin?
böyle böyle.
Şimdiri eti öyle eti.
Eti öyle yiyeyim.
Tamam, ben sana vejeteryan yapacağım. Vejeteryan mutfağından yapacağım ben sana. Tamam.
Ay.